Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Merhaba dostum. Bu videoda sizlerle birlikte dükkana inanılmaz ama inanılmaz ucuz bir şekilde gelen Aşçı Mike kostümünü alacağız. Bundan önce Rockabilly Mortis kostümü gelmişti. 39 taşa onu almıştım. Şimdi de Aşçı Mike kostümü geliyor. 149 değil de 79'a düşseydi yine belki alabilme ihtimali kafamda dönerdi ama 39 aşırı ucuz. Elinde kapya biberleri var. Baya baya ben seviyorum bu kostümü. Yani 150 taşa alan birçok kişiyi biliyorum. Eskiden beri var olan bu kostüm zaten. Ha bu arada bana bir de şunu soruyorlar. Abi eski kostümler oyuna hala gelmedi ama ara ara şunları götürüyorlar. Bunlar eski kostümler mi? Tamam, bunlar eski kostümler ama oyunun özellikle oyuna getirmek istediği kostümler bunlar değil. Onlar yakında gelecek. Onunla alakalı zaten bir tane video çekeceğim. Eğer bir problem olmazsa bugün akşam 5'te yayınlamış olacağım. En kötü diğer günün sabahın 9'unda yayınlanır. 39 taşa Mike'ı almadan önce benim kaç tane Mike kostüm var ona bakalım ilk başta. Hellboy, Bellboy Mike var. Bunu Brawl Pass'ten almıştım. PSG Mike var. Bunu etkinlikten almıştık. Küflü Mike'ı kulüp puanlarıyla almıştım. Klasik Mike'ı nasıl almıştım? Oyun bedava vermişti. O dönem oyunda aktif olan kişilere. Onun dışında diğerlerini almadım. 39 Mike'a da 39 taşa da Aşçı Mike'ı alacağız. Tıklıyoruz. 1, 2, 3. Bedavaya 39 taş çok iyi. Yani taşı olanları mutlaka alsın. Çok güzel bir indirim. Hatta SS'ini de aldım böyle. Tıkladım ve Aşçı Mike'ı kütüphane diyeyim ya artık. Kütüphanemize koyduk. Çok güzel yeni kostüm Aşçı Mike. Umarım taşı olan herkes alır. Yani 39 taşa bir daha ne zaman düşüyor bilmiyorum ama mutlaka ama mutlaka alınması gereken kostümlerden bir tanesi. Geçen bir tane mağara arası Frank geldi. Ben onu sevmedim. Görünüşte hoşuma gitmedi. Tankları zaten çok sevmiyorum. Kokorozu'ya 39 verdik. O yine fena değildi ama mağara arası hiç güzeldi. Benim de hoşuma giden bir kostüm değil. Özellikle onu almadım. Yeni kostümümüz hayırlı olsun. Taşlarımız azalıyor. 1430. Tıkladık. Aşçı Mike. O zaman hemen bir tane maç girelim. Bakalım bu kostüm nasıl? Burada mı girsem? Tam burada girebilirim. O hasta <laughs> ne ara odaya girdin? Tamam, madem oda kodunu gördün, şu anda yayındayım. Hadi gel gir oynayalım. Bu arada size bir soru. Hangi Mike kostümünü çok seviyorsunuz? Hangi kostüm indirime girerse onu alırsınız diye bir size soru sorayım. Ekrandan görün ve ona göre cevaplayın. Hangisi indirime girerse alırsınız. Hangi Mike kostümünü en çok seviyorsunuz? Robo Mike diyenleri duyar gibiyim. Robo Mike bayağı bir oyunda az olan bir kostüm. 300 taşa satılıyor. Ki Mike'ı da herkes oynayamadığı için almıyorlar. Santa Mike diyenler var. Ama ben Aşçı Mike'ı o kopya atıyor. O reis. O yayını izliyor bu kesin ha. Ama öldü. <laughs> Ama gitti. Kapıyı atıyor, kapıyı atıyor, dur.
1 2 3. Şöyle Mortis'e bir tane atalım. Ah be. Aks bastım. Bıraktım, olur mu? Oo, çok uzakta. Çok uzakta. Önüme atacağım. Beni kesmemesi lazım. Can doldur, can doldur. Aha, aha kestim oğlum, çok iyi. Bayağı güzel. Ama öleceğiz gibi. Hadi oğlum Fang. Hadi oğlum Fang. Aha güzel, tamam. Çok kötü oynadı ta. Çok kötü oynadı. Geri git. Oğlum neye dislike atıyorum be? Ayısı arkadan geldi. Umarım oturur ona. Aa, güzel geri döndü. Güzel geri döndü. Hadi bakalım. Fang bir şeyler yapabilir bence. Oo, çok güzel geldi. Ateş etmedim. Nasıl üzerimden geçti gol, onu anlamadım ki. Harika geldi. Hadi bakalım. Bu adam niye ısrarla dislike atıyor? Reis ne oldu? Bir şeyine mi küfrettik? Bu derdin ne? Oturdu mu? Harika. Abi bizimkiler kötü oynuyor ya. Kötü oynuyorlar. Hayır. Hayır dostum. Fang tamam. Bibi ne yapıyor orada? Skelt hadi. Hadi. Hadi oğlum. Otur. Oğlum bir kişi oturur be. Oğlum kesin gol yedik ha. Hayır. Oğlum Mortis mahvetti bizi. Ya yanıma gelenler çok kötü oynadı ya. Aşırı kötü. O da kodunu gördün Reis. Tüh. Bir el daha girelim. Aa dur, şey geçmesin. Normale geçmesin. Normale gidip patlarız çünkü. Süper klasik. Tamam, bir daha random girelim. Hadi bakalım. Evet. Yoruma yazmışsınızdır diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesini çok seviyorsunuzdur mutlaka. Ben bayağı sevdim. Bayağı hoşuma gitti. Ama Süper'de tam olarak neyi attığını göremedim. Bakalım Süper'de ne gelecek? Posu, Loleka, X. Aa, Poseidon geldi yanıma. Güzel. Bu fena oynamıyor olabilir belki. Shelly var. Cordelius var. Oğlum çok anti var. Yine yayından snipe atıyorlar yoksa. Aksa attık. Ah tüh, yetmedi. Ne ara sen süper doldurun? Hyper şarjlı mısın? Nesisin abi sen? Hayır. Hayır. <laughs> Mifi görmeden Mifi aldım diyor. Reis niye Mifi bakmıyor? Ya vurduk ama buraya kadar gitti. Bizim de Mortis aldı. Karşıda Shelly var. Antilerin kralı.
Selamun aleyküm. Güzel güzel. Abi zor ya. Ha, geride dursam belki daha iyi olabilirdi ama kostüm güzel. Ben kostümü çok beğendim. Hoşuma gitti. Diğer kostümlerden çok daha iyi bence ve artık favori kostümüm bu. Bunu kullanmaya özen göstereceğim. Burada da olmasını istediğim bir kostüm daha olmuş olsaydı hangisi olur diye düşünürsem eğer çok büyük ihtimal Robo Mike olurdu. Tengu Mike çok hoşuma gitmiyor. Santa Mike'ı söylemişlerdi şeyde. Chat'te 79 taş. Bakalım eski kostümler geri geldiğinde nasıl gelecek? Birkaç söylenti var. Hatta onaylandı büyük ihtimal. Kesin onaylandı. Onun videosunu akşam 5'te kanalda göreceksiniz. Onunla alakalı detaylı bir video çekeceğiz. Ama burada dediğim gibi ben istesem Robo Mike olurdu. Aşçı Mike'ın dışında. Onun dışında çok hoşlandığım bir kostüm. Küflü Mike de fena değil. Kulüp puanıyla almıştık. Abi o zaman hesap full değildi ama 2500 kulüp puanı verip onu almıştık ya. Şaka gibiydi gerçekten. Şu PSG Mike. Şimdi Koç Mike'ı 39 taşa getirdiler. Asla almadım. Asla. Çünkü PSG Mike'ın aynısı. Sadece rengi kırmızı. Ve PSG Mike'ın aynısı olduğu için, rengi kırmızı olduğu için özellikle almak istemedim abi. 39 taşta vermedim. Yani PSG Mike çok daha güzel ve ücretsiz aldık etkinlikten. Onun dışında Koç Mike 39 taşa bir daha gelir mi? Gelirse yine almayacağım. Israrla almayacağım çünkü. Robo Mike indirime girdiğini ben henüz görmedim. Hep 299'daydı. Yani o da 199'a girse onu da almayı düşünmüyorum. Ancak çok Mike'ı seven bir insan olur. O zaman belki Robo Mike'ı alırlar. Ya da çok parası olur. Bütün kostümleri tamamlayacağım abi ben. O yüzden bunu alıyorum diye alanlar da olabilir. Ama onun dışında şu an 39 taş için harika. Şu arkadaşımız çok güzel. Hatta ekranda büyüttüm. Aa, kocaman abi. Oğlum şuna bak. Çok iyi değil mi? Robo Mike'a bakalım bir de büyük. İyi oynayanların kostümü bu ya bu. Bu harbi iyi oynayanların kostümü. Bu kostümü alıp kötü oynayan adam görmedim ben. Kostüm bir şekilde kendini <laughs> oynatıyor. Güzel, çok güzel. Biz de bunu aldık. Videoyu da çektik. Yani geçen Mortis kostümü gibi bunu da almanızı öneriyorum. 39 taş gayet uygun çünkü. Üzerinde zaten şey var, leke var. <laughs> Hoş, gayet hoş. Videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostum. Sonraki videoda görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.